Ezberim var, ezberim.
Rüyanda bile yalan söylüyorsun. Hiçbir zaman ezberin yok senin.
Oh. Oh. Kabus gördüm. Tufan Hoca beni boğuyordu.
Sağduyusuna sağlık.
Ya sabah sabah yine... Hey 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 hey! Aa, çok sert. Çiçek olmaz. Çiçek dışarı. Çiçek olmaz. Çiçek out, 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 out.
Niye?
Selahattin abiye refakatçi olduğum zaman öğrendim. Hasta odasında çiçek yasak. Bütün oksijeni emiyor bu melek yüzlü şeytanlar.
Hastasın sen.
Evet, onun için de odamda çiçek yasak. At şunu terasa açla, oksijenimi emiyor.
Sen de benim oksijenimi emiyorsun Emir.
Zaten bu evde 4 kişiye yetecek metreküpte oksijen yok. Birisi taşınsa çok güzel olacak.
Evet. En son gelen gitsin bence.
Yok ya.
Geçici olarak kalmaya gelip demirbaş olanlar gitsin. Salonun retro dekorasyonunda kilim desenli çekyat gibi yersiz duranlar gitsin.
Kilim desenli çekyat değilim ben.
O zaman saksısın sen.
Saksı değilim ben. Ya. Çiçekleri dışarı çıkartır mısın? Kafam nal gibi zaten.
Akşamdan kalmalığına sağlık. Nereye gittin?
Sana ne? Sana varoş çiçekleri gönderen kilim desenli çekyat kimse git ona hesap sor. At şu çiçekleri dışarı ya. Boğuluyorum. Nefes alamıyorum.
Yetti be! Anne, baba, ne olur kavga etmeyin artık.
Anam psikopat oğlum. Beni oksijensiz bırakıp boğmak istiyor. Sen bir de asimetrik suratla doğunca böyle evliliğimiz asla eskisi gibi olmadı.
Dişin iyice şişmiş tatlım.
Ablama çaktırmayın. Gerekli gereksiz doktora götürmek ister.
Kardo bayağı gerekli gibi yalnız.
Ayrıca biz çaktırmasak da hisseder o.
Dalai Lama gibi kız.
6. hisler dönemine giriyoruz. 21 Aralık geliyor. İletişim kanalları açılıyor.
Ya iletişim kanallarına kadar benim solunum kanallarım kapanıyor şu an. At şu bencil çiçeği dışarı ya.
Bağırma be manyak!
Etme! İnsan uyuyor içeride. Beygir uyumuyor, insan uyuyor.
Niye beygirin uykusu ağır mı oluyor?
Ne bileyim, ayakta da uyuyor ya onlar. Zooloji master mı yapacağım ben size çemkirmek için?
Tatlı kalktım bu sabah.
Kabus gördüm. Bora'nın çenesi şişmiş böyle inliyordu. Fil adam gibi olmuş.
Ay dişin mi şişti senin?
Hayır, ağzımda lokma var.
Ne lokması?
İzmir lokması.
Ay Bora'ya hadi giyin doktora gidiyoruz hadi.
Ay ben bu kardeşliğin, ortak gen haritasına kromozom benzerliğinin 6. hissini istikablel vukunun 21 aralığı ya.
Ne saydırıyorsun be?
Acıdan. Dişim çok ağrıyor abla. Dişim. Dişim. Aa.
Ya havasızlıktan öleceğim ben ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.